Teşekkür ediyoruz. Evet, gündem doğrultusunda devam ediyoruz. Dernek başkanımızın konuşması.
Sayın Divan, Sayın Genel Başkanım, Sayın Oda Başkanım, Sayın TÜRMOB Denetleme Kurulu üyem, Sayın Genel Merkez Yöneticilerim, Sayın Şube Başkanlarım ve yöneticilerim, hepinizi değerli misafirler, saygıdeğer üyelerim, değerli basın, hepinizi şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği'nin 14. Genel Kurulu'na hoş geldiniz. 1997 tarihinden itibaren Fatih Derneği'nde Fatihli olma yolundaki süreçte bugün yönetici olarak karşınızda ve sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyetimi belirtmek istiyorum. 2 yıl önce bu göreve başladığımızda zor bir görevi devraldığımızı biliyordum. Hele bizden önceki yönetimler başarıyla bir yerlere getirmişlerse çalışmalarını daha fazla ne yapılabilir ki düşüncesine kapılıyorsunuz. Bu yüzden geçmiş yönetici arkadaşlarıma bize kendimizi geliştirip yenileyeceğimiz bir kapı açtıkları ve bıraktıkları için teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Sayın Oda Başkanımız Yahya Arıkan'a derneğimize yaptığı sonsuz katkılardan dolayı, Sayın İlker Yalçın'a bize dernek mücadelesini öğrettiği için, Sayın Turgay Kanarya'ya bizi biz yaptığı için, Sayın Ayla Büyükhan'a bayrak yarışında bize örnek olduğu için teşekkür ediyorum. Esas neden sensin diyordu bir kitap. Süreci sen yönetirsin. İyilik görmek istiyorsan iyilik yapacaksın. Başarına destek bekliyorsan başarıya destek vereceksin. Hayatta yaptığın her şey bir gün bir yerde bumerang misali seni buluyor. Bir dönem boyunca bu salonda mesleğimizin geleceğinden bahsedebilir, her konuda eğitimler verebiliriz. Çıkan kanunları tartışabiliriz. Türk Ticaret Kanunu'ndan, UFRS'den, TFRS'den, Denetim kaosundan, kamu gözetim kurumundan bahsedebiliriz. Daha onlarca bilgi paylaşımında bulunabiliriz. Hatta ülkenin içinde bulunduğu durumları ve gidişatı tartışmaya açabiliriz. Bunun sonucunda çok iyi alkışlar da alabiliriz. Ama bence en önemlisi birlikte yürüdüğünüz insanlarla hala bir arada olabiliyorsak, birbirimizin gözünün içine bakarak konuşabiliyorsak, birbirimizi dinliyorsak, sorunlarımızı paylaşarak aşıyorsak, aramıza yeni katılan arkadaşlarla da aynı enerjiyi yakalıyorsak ve berabersek yapamayacağımız iş, aşamayacağımız engel olamaz diye düşünüyorum. Fatih Derneği bence en önemli şeyi başarmış ve biz olma duygusuna sahip çıkmıştır. Her çarşamba ayrı bir heyecanla çıktık karşınıza. Önceleri daha fazla ilgiyi nasıl sağlarız? Nasıl daha fazla paylaşım içerisinde oluruz diye düşünürken gün oldu ilginizle bu salon doldu taştı. Gün oldu kürsüde nasıl duracağımızı bilemedik. Gün oldu belki de fazlaca dik durduk. Gün oldu acı haberleri paylaştık. Hayatını kaybeden arkadaşlarımız oldu. Bizi bekleyen son gerçeğini bir kez daha anlayarak hayatı ve yaşadıklarımızı sorguladık. Onlara veda ettik. Gün oldu ailelerimize yeni katılan yavrularımıza sevindik. Gün oldu yeni üyelerimizi kucaklaştık. Onlara da merhaba dedik. Bana göre iki çay içimi arasında geçti bu süreç. İlk kahvaltımızda ekmeğimizi bölüştük adeta. Tahminimizin üzerinde gösterdiğiniz ilgiyle arkadaşlığımızı paylaştık bir bardak çay eşliğinde. Ve son iftar yemeğinde de yine beraberdik. Geceyi bir bardak çay eşliğinde bitirdik. Bir Rizeli olarak geçirdiğim süreci çaya bağladığımı sanmayın. Çay bazen umutsuzlukları yeniden demleyip umuda varmaktır. Ve biz her çarşamba burada umutsuzluklarımızı yeniden demleyip umuda vardık. Herkesin çayda demlediği bir hayali vardır der şair. Ve der ki, çay içiyorsanız daha yapacak bir şeyler var demektir. Ben ve arkadaşlarım göreve geldiğimiz noktadan itibaren daha ileriye gidecekler olan inancımız doğrultusunda çalıştık ve çalışmalara devam edeceğiz. Bunu yaparken bundan önce olduğu gibi bundan sonra da üyelerimizle iletişim içerisinde ortak akılla derneğimiz ve mesleğimiz için yararlı projeler üretmeye devam edeceğiz. Amacımız iletişim ve dayanışmanın sağlayacağı sinerjiyle daha etkin, daha verimli, daha güzel hizmetler üretmek, mesleğimize yakışan sosyal ve bilgi paylaşımında sağlamaktır.
Bir kez daha 14. Genel Kurulumuza katılımınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına hepinize teşekkür eder. Çok daha uzun seneler umutsuzluklarımızı yeniden vermeyi, umuda varmak dileğiyle saygılarımı sunuyorum.